Ya şaka maka 24 saat çalıştık yani.
The door is open. Front door.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir challenge'dayım. 15 dakika kestireceğim çünkü çok uykum geldi ya. Evet, herkese Florida Miami'den merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte yeni bir challenge'dayım. Bugün 24 saat boyunca çalışacağız. Yani arkadaşlar bu challenge gerçekten aslında beni 24 saat çalışmak korkutmuyor. Beni tek korkutan 24 saat sonunda hani gece kullanırken falan böyle çok yorgun düşüp kaza yapmak falan istemem yani. Beni tek geren konusu bu. Ama challenge challenge'dır abi, yapacağız. Şimdi şöyle, bugünü şöyle planladım. Şimdi arkadaşlar saat neredeyse 12'ye geliyor. Zaten saatleri eklemiş olurum yukarıya. Şimdi Uber'e başlayacağım. Saat 5'e kadar Uber yapacağım ve saat 5'ten sonra da arkadaşlar restoran işim var. Restoranda 6 saat çalışacağım. Orada kaç para kazandığımı da göstereceğim. Daha sonra restorandan 12'de çıkıp ta bugünkü 12'ye kadar, yani sabah 12'ye kadar çalışacağım. Bugün hafta içi çarşamba günü, hani gece ne kadar yoğun olur eder bilmiyorum yani, göreceğiz hep birlikte. Daha önce hiç denemedim. Şimdi yanıma ne aldım onları da göstereyim, sonra başlayacağım challenge'a. Arkadaşlar yanımda bakın. Pantolonum, gömleğim iş için. Yanımda bir öğün yemek var. Pardon, iki öğün yemek, iki öğün, iki ölçek protein tozu, iki tane de muzum var arkadaşlar. Başka da bir şeyim yok yani. Haydi bakalım, daha fazla uzatmadan gün sonunda kaç para kazanacağız ben de merak ediyoruz. Umarım başımıza bir şey gelmez. Evet arkadaşlar, şimdi bir tık geç oldu ama 12'yi 7 geçiyor. Şu an başladım. Şimdi Uber'de şöyle bir şey var, size onu anlatayım. Uber'de arkadaşlar normalde maksimum çalışabileceğiniz saat sayısı 12. 12 saatten sonra Uber diyor ki kardeşim hadi yürü git evine. 6 saat 7 saat uyu diyor. 6 saat sanırım, 6 saat uyu diyor. Sonra devam edebilirsin diyor. Yani normalde Uber'de 12 saatten fazla yapamıyorsunuz. 6 saat ara vermeniz gerekiyor. Bizim şimdi koşulda ne olacak? 12 saat zaten çalışmayacağım ilk gün. İlk gün şu an saat 12'yi 8 geçiyor. Şu an başlattım. Dediğim gibi saat 5-6'ya kadar çalışacağım. İşe gideceğim çünkü bugün. 5'e kadar çalışacağız. 5 saat oradan yazar bize. Ondan sonra gece 12'den diğer 12'ye devam edeceğiz. Yani toplamda 6-7 saat restoran, 18 saat gibi civarında bir Uber yapmış olacağız. Onu da şimdiden size söylemek istedim. Haydi bakalım, kazancımız bol olsun diyerekten nırının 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 diye başlayalım.
Hola.
Hola, ¿cómo estás?
Bien, gracias.
Bien, Maria, right?
Sí.
Sí. Hello.
Buenas tardes.
Hello.
Hello.
For Mikhail?
Yeah.
All right.
Oh, this is nice. Can I play it actually?
Is that, yeah, if you know.
Когда не выпьет луна теней. Ой.
That's the only one I used to remember <laughs> all those days.
That's nice. I love it.
Alright, now there's another one.
Woo!
<laughs> The first half of it, but it was great, yeah.
Oh, that was really nice. That was nice. Abi kral adam bir de üstüne 5 dolar tip bırakmış ya. Ya yani şey yani bak hem üstüne bak hem eğlendik hem gitar çaldık üstüne de 5 dolar tip. Temiz abi, güzel. Güzel adamım benim ya.
How are you today?
Good guys, how are you guys doing? Hey, these are heavy. Okay, no worry.
Oh, you got her? Oh.
He's a young whippersnapper. Oh, this is nice interior.
You want me to put this also? Yeah?
Why not? Thank you.
Of course.
Ouch, my head. Oh, this is nice.
Nice.
Okay, honey. Beautiful vehicle.
Alright. Thank you.
I like the seat covers. This is lovely.
Yeah.
We bought our granddaughter a CVX CRX, but it's not this impressive.
I made it. <laughs>
Ah.
Oh, all the changes.
<laughs>
I made it, yeah.
Oh, you did a great job.
<laughs> Thank you, thank you.
So you did the seat covers and everything. It looks amazing.
Yeah. Thank you. So you are we going to port? Okay.
Port.
Yes, Port V, Virgin Voyage.
Where are you guys living?
Pardon?
Where are you guys going from port?
We're going to Key West and Bimini.
Okay, nice.
Then we'll come back to Miami for another day and hang out again.
Okay.
If you're coming through, you got to hang out.
<laughs> Yeah.
So we enjoyed ourselves yesterday and today, so we're looking forward to coming back.
Coming back. <laughs>
We love it here.
I know.
It's really nice. It's a good vibe.
Oh, it is. That's the best word, is a good vibe.
And it's the weather right now. It's amazing. Like it's not that hot.
Oh, yes. It is amazing. We've just really, oh, no, no.
Are you buckled? Maybe. Everything talks to you now. Your cars, your homes, <laughs> your phones,
Oh yeah. Everything. Everything.
Refrigerator, everything.
<laughs> your watch.
Even like refrigerator. Yeah.
Yeah, our refrigerator, our microwave, everything's
Yes.
That's yeah. <laughs>
our work, our
Our alarm system.
The system.
alarm. Yes, it does. Door is open. Front door.
Yeah, that's kind of creepy, but <laughs> I, <laughs>
Right there. We keep saying, see, honey, I said the same thing.
It's too much, you know?
I'm like, this is a lot.
They're not people.
yeah.
<laughs> And they're talking.
Yeah, like
Yeah.
and the creepy part, like not they talking, they can answer the questions.
I know.
Yes.
That's
Yes.
Yes. And then I was like, thank you, Alexia. My pleasure. I'm like, oh, shit, wait a minute now.
<laughs>
What are we talking about? My pleasure. Wow. <laughs>
Yeah.
Life is changing big time.
Yeah, it's a new world, I think.
Yes. And AI, oh my
Absolutely.
Oh yeah.
goodness. I don't know if I trust that.
It's yeah.
You know? You don't know if it's a real person or not.
Not it's impossible.
Yeah.
Yeah.
Yeah. And we're going to have to deal with that from now on.
And like they just started doing this, so I don't know in like 10
I know.
Oh, how far
years,
I know.
is it going to go in 20 years?
20, yeah.
And then they got these little robots taking people's job, delivering stuff.
Oh yeah. Did you guys see in here?
Yeah, we did. <laughs>
Yeah.
Oh yeah, we saw him in, well, my sister was in
Yes, yes. <laughs> Right here.
Yeah.
California. We saw him in New York.
Mm-hmm.
And they're really busy and they're really doing job right now. Like they're like
Yeah.
Yeah, but they're taking over humans.
yeah.
But see, I have them at my work drilling holes in airplanes. Yeah, so I mean, they're taking over.
It's taking over our job. What's really going to happen? It's interesting.
I
I guess we need to go back and look at some of the old movies where it happened.
Oh my gosh.
oh yeah.
<laughs> Where they're
<laughs>
<laughs>
taking
Oh, this is
Yeah.
over.
happening.
<laughs>
<laughs>
<laughs> They're using our data and intellect so that it can be way smarter than us.
Yeah.
It will be interesting, but we'll see. We'll
Yes, I
Mm-hmm.
see.
know.
I hope it will be helpful. Not like
I do as well.
I do too.
We all do.
Yeah.
We all do.
I mean, there's some things it's going to help with, like healthcare and stuff like that, but it's going to put a lot of people out of jobs.
But would you really trust a non-manned robot to operate on you? It's a robot and it's not manned by humans.
They've already did it already on me.
Oh my Lanta.
Yes.
Okay.
So, yeah, it's out there.
like just imagine middle of the operation, it just battery down and <laughs>
That's fucking scary. Ah, that's what I'm saying.
like we <laughs>
<laughs> What if the robot says this one doesn't deserve to live?
Look, confused.
Let's kill him.
yeah.
Oh, too many problems. Too many problems.
I see a future that he's not gonna.
Abort, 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 abort.
<laughs> Let's get rid of this.
Hello, yeah. Hello.
Good day. How are you?
Good, how are you?
Good.
For Sherita, right?
Yes.
Okay. Hi.
Nice interior. I like red seats.
Thank you. Hello. Kia, right? Hello.
Hi.
Hi. Evet arkadaşlar, sabah faslını şimdi bitiriyorum. Saat 5.30'a geldi zaten. Size ekran görüntüsü olarak da ekleyeceğim ama şöyle göstereyim. 101 dolar yapmışız 4 saat 53 dakika. Hadi 5 saat deyin, saatlik 20 dolara falan gelmiş bu kısmı. 4 saat 53 dakika çalışmışız. Şimdi işe geçeceğim. İşte de bir kaç saat çalışacağım bilmiyorum. Bugün bir event var, yoğun olabilir yani, bilmiyorum. Orada güzel bir para kazanırız zaten. Sonra da akşam devam yani. Uber'e gece boyunca devam. Bakalım totalde ne olacak ben de bilmiyorum. Gece hiç yapmadım. Saat 12'den sabaha kadar hiç yapmadım yani. Gece 4'te falan çıktığım olmuştu. Gece 4 ne abi? İş saati. Ama şimdi gece 12 yoğun olacak mı? Hafta içi 2'de 3'te falan bilmiyorum. Hafta sonu olsa kesin yoğun olur derim zaten. Ama hafta sonunu bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Ben işte arkadaşlar işe kaçar. Giyinip geçmem lazım. Haydi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, işten çıktım şimdi. Saat 1'i 2 geçiyor. Kaç saat çalışmışım? Ekran görüntüsünü eklerim zaten. 245 dolar tip yapmışım. 61 dolar da saatlikten gelmiş. Hadi 300-310 küsür dolar para yapmışız buradan bugün. 6 saat 53 dakika çalışmışız. Yani 310 bölü 6'dan, hadi 7'den saatliğimiz 44 dolara falan gelmiş. Ya bugün event vardı. Normalde her zaman böyle olmuyor bu kadar. Hani şey olmasın, bugün bir event olduğu için iyi kazandık. Ama yorulduk da. Güzeldi, tatlı bir gündü. Şimdi Uber yapmaya devam. Saat 1, bayağı aslında uykum var ama challenge dedik abi. Yapmazsak olmaz yani. Yapacağız o yüzden. O şekilde devam. Bir 5-10 dakika takılıp bir şeyler atıştırıp devam edeceğim şimdi arkadaşlar. Haydi bakalım. Abi enerjiyi toplamak lazım geri. Evet. Haydi li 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 ya. Evet, kendimizdeyiz ya. Yapıyoruz. Yapıyoruz bu challenge oğlum. AmerikArda'ya meydan okuyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. 24 saat çalışacağız. 24 saat. 24 saat çalışacağız anasını satayım. Bakalım. Hello Mariana, right? Okay.
Hello.
Hello, how are you?
Good, thank you.
Good. Hey, how's it going? I have Uber drop off.
It's the address, Northeast Third Court. Fourth.
Okay. Hello.
Will?
William, right? Hello. Angel, right?
Yeah.
Yep, okay.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına, adı Katarina verdi.
Gözlerim kızarmış mı lan?
Ricardo, no?
Hello, Ricardo, yeah.
Thank you.
Of course.
Arkadaşlar bu arada yani yoruldum yoruldum eyvallah o bir yana da bir yandan da kazandığım paraya bakıyorum şu an. Gece abi tak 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 trafik yok ya, çok hızlı ilerliyorsunuz. Yani saatlik sabah atıyorum 18-20 dolarsa şu an 25'i falan bulmuştur diye düşünüyorum. Hesaplayamayacağım şu an, hani durmak istemedim açıkçası. Yorgunum da zaten, kafam almıyor şu an onu. Ama geceleri bu hareketi gördüm. Bunu evde hesaplayacağım. Belki gece yapmak yani çok daha mantıklı olabilir. Şimdi ilk defa hani bu challenge'da bunu keşfetmiş oluyorum. Göreceğim yani, bakalım ne olacak gün sonunda. Abi acayip bir uyku bastırdı var ya, anlatamam. Saat 3'ü 20 geçiyor. Yani acayip bir uyku bastırdı ya. Sabah 12'ye kadar dedik dayanacağız da. Göreceğiz ya. Allah zor yani. Kolay değil yani arkadaşlar. Gerçekten değil yani. Harbiden zor. Ah.
Madrugando.
Evet arkadaşlar. Saat 4:20 oldu. Bir 15 dakika kestireceğim çünkü çok uykum geldi ya. Yoruldum anasını satayım. Bir 15 dakika uyumam lazım. Oğlum var ya bak gerçekten yani yemin ederim geceyi sabah yaptık. Ya bakın gece şeyde başladı. 12 ile 3 arası insanlar gece kulübünden falan çıkıyor böyle 3-4. Saat 5'te böyle havalimanına falan bir iki yolcu bıraktım. İnsanlar havalimanına gitmeye başladı. Ulan ondan sonra şimdi de şeylere başladım. İnsanlar günlük hayatlarında işe gitmeye başladı. Sabah okula gitmeler falan başladı. Yani yemin ederim aslında böyle kesim kesim saat saat aynı şeyleri yaşıyorum. Böyle yani sadece tek sıkıntım şu an saat 6:30. Arkadaşlar GoPro'nun şarjı çok az. 3. bataryam bu ve bu da bitiyor. Yani diğer yolculardan ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Yapmam gereken 6 saat kaldı da. Ne kadarına gidebileceğim emin de değilim. Yani uyumasam zaten çok sıkıntıydı. Yani uyumasam zordu. Bakalım arkadaşlar, duruma göre ben zaten size ekran görüntüsü ekleyeceğim için videonun sonunda, o yüzden kafam rahat. Haydi videoya devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağı yoğun bir 24 saati bitirdik. Yani gerçekten gerek arabada uyumam olsun falan filan, gerçekten yani nasıl geçti zaman anlamadım. Yoğundu ve zordu da. Her neyse, şimdi bakalım ne kazandık totalle bunu görelim ya. Şaka maka 24 saat çalıştık yani. Arkadaşlar 16-17 küsür saat Uber yaptık. Onu buraya ekliyorum. Hatırladığım kadarıyla 370 küsür dolar civarı bir para yaptık. 370 küsür dolar oradan dedik. Restoranda çalıştığım 6-7 saat içerisinde de 260 küsür dolar tip vardı sanırım. Bir de 60 dolar da saatlikti. 310 küsür gibi bir şey geliyor. Yani tam rakamları hatırlamıyorum. Ekran görüntülerinden zaten bakarsınız. Yani totalde arkadaşlar 680 dolar küsür falan para olmuştu, hesaplamıştım. Üzerinde de benim Uber'den aldığım cash tipler, restorandan da 10 dolar cash tip almıştım. Toplamda arkadaşlar 700 küsür dolar para yaptık diyelim. Hani belki 10-20 daha fazladır, eksiktir ama benzin parası çarçurt, hani anladınız mı? Aynı hesaba denk gelir zaten. 24 saatte 700 dolar para kazandık arkadaşlar. Çok yoğun bir tempoydu bence. 24 saat boyunca gerçekten hani çalıştım, gördüm, yani yoruldum ve gördünüz de yani hiçbir şey silmeden koydum size, ekledim her şeyi. Sadece şunu fark ettim. Uber gece 12'den sonra çok yoğundu. Yani gece 12'den sonra Uber'in ortalaması saatlik 30'du. Sabah yaptıklarımda 18-22 arası. Yani aslında Uber'in ortalamasını sabah yaptıklarım düşürdü. Ama dediğim gibi gayet güzel bir challenge oldu. Bu arada arkadaşlar bana bir challenge'ınız varsa AmerikArda'ya meydan okuyorum diye yeni bir seriye başlamak istiyorum. Eğer challenge gelirse. Çok büyük bir kanal değil biliyorsunuz zaten, yavaş yavaş gelişiyoruz. Ama herhangi bir yorumunuz varsa bu hashtagle etiketleyip yazarsanız bu challenge'ları da yapmaya başlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni destekleyip takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.